Merhaba arkadaşlar, Ücret ve Ödül Yönetimi programımıza İş Değerlemesi bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde iş değerlemesi tanımından, iş değerlemesinin amaçları ve kullanım alanlarından, iş değerleme sürecinden ve son olarak iş değerleme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Programımıza ilk olarak bölümümüzün temeli olan iş değerlemesinin tanımını yaparak başlayalım. İş değerlemesi bir örgütteki işlerin göreli değerlerini sistemli olarak belirleme olarak tanımlanır. Bu süreçte işler bir veya birden fazla ölçüte göre değerlendirilerek işlerin göreli değerleri belirlenir. İş değerlemenin çeşitli özellikleri vardır. Bu doğrultuda iş değerlemede personel değil, işler değerlendirilir. İş değerlemesi bir mukayese, yargılama sürecidir ve bu süreç analitiktir. Ayrıca iş değerlemesi sistemli ve yapılandırılmış bir süreçtir. İş değerlemenin çeşitli özelliklerinin yanında farklı kullanım alanları ve amaçları da bulunmaktadır. Örneğin iş değerlemenin temel amaçlarından biri adil, sistemli ve akılcı bir ücret yapısı için temel bir zemin oluşturmaktır. Ayrıca eşit ücret ilkesini hayata geçirmek, bireysel performans ölçümü için bir temel sağlamak, ücret maliyetlerinin kontrolünü sağlamak gibi amaçlar da iş değerlemenin amaçları arasında yer alır. Pek çok amacı ve özelliği bulunan iş değerlemesi temelde bir süreç içerisinde gerçekleşir. Peki bu süreç hangi aşamalardan oluşmaktadır? İsterseniz biraz da bu süreçten bahsedelim. İş değerleme sürecinin ilk aşaması hazırlık ve planlamadır. Bu aşamadan sonra işler analiz edilir, ardından iş tanımları ve iş gerekleri hazırlanır ve işler değerlendirilir. Son olarak da değerlemeden elde edilen veriler iş yapısının ve ücret yapısının oluşturulmasında kullanılır. İş değerlemesi çeşitli yöntemler kullanılarak gerçekleştirilir. Bu yöntemler değerlemenin hangi faktöre göre ve nasıl yapılacağını belirler. İş değerleme yöntemleri farklılıklar gösterebilir. Sıralama, sınıflama, faktör karşılaştırma ve puan yöntemi değerleme yöntemleri arasında sıkça kullanılan yöntemler olarak karşımıza çıkar. İsterseniz kısaca bu yöntemlerden bahsederek programımızı sonlandıralım. Sıralama yöntemi işlerin bir bütün olarak veya işin önemi, değeri gibi genel bir faktöre göre birbirleriyle kıyaslanmasıyla gerçekleştirilen bir yöntemdir. Kıyaslamayla işlerin göreli değerleri belirlenir ancak bu yöntem sayısal değildir. Bir diğer değerleme yöntemi sınıflamadır. Sınıflama yöntemi işlerin önem ve değer bakımından gruplandırılması veya sınıflandırılmasını içeren nitel bir yöntemdir. Sınıflama yöntemi önceden belirlenen sayıda iş derecesi veya sınıfı oluşturmayı içerir. Bu yöntemde işlerin değeri tek tek değil, grup olarak belirlenir. Örneğin bir gruplar fiziksel nitelikli bu basit işler ya da bireysel görevleri yerine getirmeyi içeren işler gibi çeşitli isimlerle adlandırılarak değerlendirmeye tabi olabilirler. Faktör karşılaştırma yöntemi ise sayısal bir iş değerlendirme yöntemidir. Bu yöntemde puan ve sıralama yöntemlerinin bazı özellikleri kullanılır.
Faktör karşılaştırma yönteminde anahtar işlere ve faktörlere göre oluşturulan bir faktör karşılaştırma ölçeği esas alınarak işlerin bir ekip tarafından değerlendirilmesi söz konusudur. Örneğin beceri, bedensel çaba, zihinsel çaba, sorumluluk ve çalışma koşulları çeşitli faktörlerdir. Bu faktörler ve benzerleri doğrultusunda değerleme yapılır. Bir diğer değerleme yöntemi olan puan yönteminde işler ana faktörlere ve bunların altında toplanan alt faktörlere göre değerlendirilir. Örneğin bilgi ve beceri bir ana faktör olabilir. Bu faktörün altında öğrenim ve iş bilgisi, yabancı dil, deneyim gibi çeşitli alt faktörler yer alır. Her faktörün puanlamasıyla da işin değerlendirilmesi gerçekleştirilmiş olur. İş değerlendirilmesi sonucunda işlerin göreceli değerlerine veya önem düzeylerine göre tek tek ya da gruplandırılarak hiyerarşik bir sıra elde edilir. İşlerin bu şekilde sıralanması iş yapısı olarak adlandırılır. Bahsettiğimiz genel iş değerleme yöntemlerinin haricinde hay yöntemi, karar bantları, kontrol listesi, kılavuz işler ve piyasaya göre değerleme gibi çeşitli değerleme yöntemlerinin de bulunduğunu belirterek programımızı sonlandıralım. Evet arkadaşlar, ücret ve ödül yönetimi programımızın iş değerlemesi bölümünü burada sonlandırmış bulunuyoruz. Bu bölümümüzde iş değerlemesi tanımından, iş değerlemesinin amaçları ve kullanım alanlarından, iş değerleme sürecinden ve iş değerleme yöntemlerinden bahsettik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın.